Çok sıcak. Hepinize selam. Ben Ahmet Can. Fuck my life. Evet, kaldığımız yerden devam. Merhaba herkese. Ben Ahmet Can. Bugün sizlerle birlikte ve sonunda gayet hak ettiği bir şekilde bu videoyu çekiyorum. Temmuz ve Ağustos manga alışveriş videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir alışveriş videosu atılmıyordu ve artık herkes beni boğacak gibi artık video at der gibi davranıyordu bana. Ve evet, artık neler aldığımı göstereceğim. Uzun bir süredir video çekmiyordum. En son akıl çelen videosu çektikten sonra insanlar böyle biraz bir benim geri döndüğümü gördü. Evet, az çok geri döndüm ve size güzel bir haberim var. Ben ayın birinde işten çıkıyorum. Yani Eylül'ün birinde işten çıkıyorum. Yani istifa ediyorum. Umarım sosyal medyaya daha da fazla ilgi gösteririm. Daha sık bir video atarım. Güzel konseptler aklımda vardı. Onları zaman bulamadığım için yapamıyordum ve artık yapmaya karar verdim. Ve bu arada ilk defa oda ışığıyla beraber video çekiyorum. Umarım güzel çıkıyorumdur ve telefonu ters çevirdim. Ve arka kamerası daha böyle net çeksin diye uğraşıyorum şu anda. Yani daha kaliteli bir video çıkarmaya çalışacağım sizlere zamanla. Şimdi yakında TikTok hesabı açacağım. Insta ve TikTok'a videolar atacağım. YouTube'a da shorts videoları atacağım. Yani Instagram'a Reels, TikTok'a TikTok içerikli videolar, YouTube'a ise shorts videoları atacağım. Bilginiz olsun. Bugün arkadaşımla buluştum. Ben normalde alışveriş videomu çekmiştim ama dedi ki bugünkü yaptığımız alışverişten ötürü bir daha çek dedi. Çünkü bugün gerçekten 3 kitap aldım. Üçü de İngilizce, üçü de 60 dolar ediyor toplamda ve üçü de 1200 TL'lik bir alışveriş yapmış oldum açıkçası. 1200-1100 lira falan. Gayet güzel şeyler buldum. Uzun süredir istediğim şeylerden birini buldum. İstediğim bir seriden birini buldum. Bir seri ise benim topladığım bir serinin devamı. Zaten beni yakından tahmin edenler hangi seri olduğunu hemen tahmin eder. Ve bunu yorumları da hemen belirtebilir. Nasıl isterseniz. Ve bu arada eğer videomu beğenirseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz, sosyal medyadan beni takip edebilirsiniz. Ben sosyal medyamı nasıl gündelik normal doğal hayattaysam orayı da öyle kullanıyorum. Herhangi bir şekilde bir ayrım falan yok. Yani tamamen doğal bir bireyim ve öyle de devam edeceğim bu yaptığım işe. Hiçbir zaman da bu çizgimi bozmayacağım. Şimdi bugün Artık yavaştan göstereyim. Şu anda bakıyorum, böyle bakmama rağmen bile <laughs> şey görüyorum böyle, artık göster beni ve artık şimdi başlıyorum. Evet. Gerekli şeyler Bungo Stray Dogs'un yeni mangasını çıkardı. Yani yeni ciltlerini bastı. İki cildi beraber şeklinde basılıyor. Yani tekli tekli değil de iki cilt birleşik basılıyor. İçeriğini gösterecek olursam çizimleri gerçekten çok hoş. Şöyle göstereyim sizlere çizimlerini. Aynı bu şekilde. Hatta şu birazcık daha göstereyim. Şömüzü böyle. Bu şömüzlü hali. Şöyle göstereyim. Burada ise şömüzsüz hali. Şömüzsüz halinde böyle bir diyalog var içerisinde. Umarım okunabiliyordur. Yan tarafında yine Bungo Stray Dogs ve arka tarafında ise şöyle şömüzü biraz daha açayım. Ya da direkt çıkartayım. Arkasında ise yine diyalog kısımları var. Böyle göstereyim sizlere. Durdurup okuyabilirsiniz. <clears throat> Yani daha bu seriyi okumadım. Bir tane daha cilt çıksın, o zaman okuyacağım. Çünkü şu anda 4 cilt birden okumak istiyorum Bungo Stray Dogs'u. Çünkü benim çok uzun zamandır beklediğim bir seri bu. Ve gerçekten de yurt dışında güzel kitleye sahip bir seri bu. Sonra burada Marmara Çizgi'nin 2 adet serisi olan, yani 2 adet birden çıkardı. Bunu yapabilen tek manga <clears throat> manga diyorum. Yayın evi şirketi Marmara Çizgi oldu. 2 cilt birden çıkarttı bir an, dedim ne oluyor? Ne oluyoruz dedim yani. İlk ikinci cilt çıktı. Arkasından bir daha Instagram'a post attılar ve üçüncü cildi çıkardılar. Yani iki cilt aynı anda çıktı. Bu ne oluyor bilmiyorum. Tabii Elfen Lied'in içeriğini bilmeyenlere ufak bir göstereyim hemen direkt buradan aynı bu şekil sizlere göstereyim Elfen Lied'in içeriğini. Üçüncü cildini göstermeme gerek yok. Elfen Lied gayet güzel serilerden biri. Yani bir yandan psikolojik, bir yandan bakış açınızı değiştirebilecek bir mangalardan biri. Yani saygın bir seri anlayacağınız. Elfen Lied serisi. Sonra Bank Çizgi yeni bir seri çıkarma değil de yeni çıkardığı Ragnarok Valkyrie'leri 2 çıktı. Yani biraz uzun süre çıkması ama ben Gangsta'yı daha hızlı beklerdim. Gangsta 5 çıkmasını bekliyorum ama daha çıkmadı. O yüzden Ragnarok Valkyrie'leri 2 çıktı. Daha okumadım çünkü birazcık daha çıksın istiyorum. Ben hemen okursam unutuyorum mangayı ve okuyamıyorum. O yüzden sonra of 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 ya Sakamoto Days var. Tabii ki bir değil iki cilt birden aldım ben bunu. Nereden aldım diye merak ediyorsanız Amazon'dan aldım iki cildini. Üçüncü cildini alacağım ama üçüncü cildi biraz pahalı olduğu için şu an almayı istemiyorum. Hayatımda okuduğum en böyle nasıl söyleyeyim doğal manga. En doğal tetikçi mangası. Yani hem komedi hem aksiyon hem çizim. Yani yeni jenerasyon mangalarından birisi Sakamoto Days. Zaten yeni jenerasyon mangalarında Hell's Paradise mı? Bir o var. Jujutsu Kaisen var. Sakamoto Days var. İşte bir de Kaiju diye bir tane bir seri vardı. Bir o da var. Bunun içeriğini gösterecek olursam sizlere birkaç tane fotoğraf göstereceğim. Bu içeriğinde olan fotoğraflar, çizimleri o kadar güzel ki hani yani buradan hangi sayfayı gösterebilirim? Yani şöyle gösterebilirim. Aynı bu şekilde. Hani gerçekten aşırı iyi. İkinci cildinden de göstermek istiyorum bir sayfa. Hani şu dövüş sayfa <laughs> diyorum. Dövüş sahnelerinden birisi burası. Hani çizimler gerçekten hani mükemmel. Bu çok ayrı ya. Bu arada Sakamoto Days'i nereden alabilirim diye merak ediyorsanız bugün ben Paralel Evren'e gittim. Paralel Evren'de ilk iki cildi var. Gerekli şeylerde sadece birinci cildi var. Bilginiz olsun. Kesinlikle almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yani benim şu anda size önerebileceğim en güzel yeni jenerasyon mangaları İngilizce olarak kesinlikle Sakamoto Days'tir. Yani Jujutsu Kaisen, Hell's Paradise, işte Kaiju falan değil de bunu öneriyorum size. Bu bambaşka bir şey. Yani ben gerçekten o kadar manga okudum ama bunun gibisini okumadım. Yani ben bu konuda çok ciddiyim sizlere. Ondan sonra burada yine Amazon'dan sipariş ettiğim ve ucuza bulduğum bir manga var. Hisoka ile Chrollo'nun fight'ı bu mangada 34. ciltte. Gösterecek olursam böyle savaştan bir kesit. Şurada Chrollo ile Hisoka zaten. Sonra fakat şöyle bir şey var. Mangayı okurken biraz zorlandım. Çünkü hani çok fazla diyalog var. Yani bu diyalog aslında savaşı anlamamıza sebebiyet veriyor. Bu da güzel bir çizimlerden birisi. Şöyle göstereyim sizlere.
Yani burada onu anlatıyor bize. Gerçekten de bayağı iyi bir dövüş dönüyor. Daha ben okumadım yani buralara kadar gelmedim ama sizin için gösteriyorum. Ondan sonra One Punch Man 19. cilt çıktı. <laughs> Bu seriye saygı duyduğumdan dolayı alıyorum. Bilginiz olsun yani. Manga'ya saygı duyduğumdan ötürü alıyorum ben bunu. İçeriğine baktığımda ise tabii ki yine hafiften gri falan. Yani burası güzel bir sahne olduğu için gösteriyorum. Diğer karakterleri görüyorsunuz. Ve evet, yani grilikler mevcut yine. Çünkü şurada patata yazısında bile kamerada ne kadar belli olur bilemem ama şöyle azıcık daha yakınlaştıracağım ve grilikler mevcut. Yani beyazlıklar mevcut içerisinde. Yani siyah değil zaten. Evet. Yani siyah değil. Gördüğünüz gibi hafif gri. Umarım kendilerini düzeltirler. Umarım videomu izlerler. Kendileri bilirler. Sonra ben burada Naruto 4-5 aldım. Fakat ben bunu daha önce <laughs> almışım. Ve tekrar aldım. O yüzden size güzel bir haberim var. Bu iki mangayı çekilişte vereceğim sizlerden birinize. Bilginiz olsun. Ondan sonra Marmara Çizgi'nin tabii yine bir anda iki cilt birden çıktığı ve yeni aldığı serilerden birisi olan Zom 100 hikayesi var. Çoğu kişi beğenmiş, çoğu kişinin hoşuna gitmiş. Tabii baskısında herhangi bir sıkıntı yok. Yine siyah basmış Marmara Çizgi. Bu konuda onları tebrik ediyorum. Tabii bu sahneyi göstereceğim. Gayet hem komedi hem aksiyon içeren bir manga. Şöyle göstereyim. Daha okumadım. Fakat okuyacağım ama çizimleri gerçekten mükemmel ötesi. Yani ben çizimine hayran kaldım. Çok güzel karakter çizimleri mevcut. Umarım bu arka kamera güzel çekiyordur ve sizlere iyi bir şekilde gösterebiliyorumdur. Yani iki cildi birden çıkardı Marmara Çizgi. Yani bu konuda onları tebrik ediyorum. Yani bu hareketi yapabilen tek insan onlar oldu şu zamana kadar. Ama keşke Monster'da da böyle bir şey yapsanız. Keşke Monster'da da böyle bir şey yapsanız. Yani Marmara Çizgi hani çok sağlam bir seri basıyorsunuz. Hani o kadar sağlam bir seri ki dünyaca çok herkesin güzel bir kitlesi olduğu bir seriyi basıyorsunuz. Birazcık daha hızlı basın ve birazcık daha lütfen o şirkete baskı kurun ve Lisans almaya çalışın. Yeni ciltlerini almaya çalışın. Uğraşın. Sizlerden tek isteğim bu. Yani lütfen Monster hızlı çıksın. Yani sizden tek isteğimiz bu. Yani diğer seriler şu anda pek umurumuzda değil. Marmara Çizgi'nin diğer mangaları pek umurumuzda değil. Bu açıkça söyleyebilirim bunu. Çünkü Monster'ın sevildiği kadar diğer seriler fazla sevilmiyor. Monster'ın gerçekten çok güzel bir kitlesi var ülkemizde ve yani lütfen yani bizim sesimizi duyun ve yani 9 cilde lütfen çıkarmaya çalışın bir an önce ve seri bitsin. Ondan sonra tekrar baskı yaparsınız. Yani lütfen o güzel seri erkenden bitsin istiyorum. Sonra burada yine 4-5 var. Evet, fazladan aldım ben bunu demiştim size. Sonra Marmara Çizgi'nin yeni cildi olan Breaker 6 var. Yani içeriğini göstermem pek gerek yok ama çoğunuz biliyor. Çizimler tabii enfes. Hani çok enfes bir çizimlere sahip. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada yeni tekrardan cilt var. Ikigami 9 ve Ikigami 10 yakında çıkacak. Çünkü Marmara Çizgi'yle çalışan bir çevirmenin Instagram hesabında böyle laptopun hafif ucundan bir fotoğraf çekmiş. Ve Ikigami'nin orada karakterleri vardı. Yani şu tarz çizimleri vardı. Oradan anladım ben. Hani neler döndüğünü, neler bittiğini oradan anladım. Hani o yüzden yakında Ikigami serisi bitiyor. Bir an önce toplamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sonra burada gerekli şeylerin tabii yine yeni serilerinden olan Banana Fish var. Muz balık. Bu 1 Nisan şakası olarak yapılmıştı ama tabii ki Banana Fish olarak çıkaracaklardı. Banana Fish'i ben daha önce hiç bakmadım, okumadım, bilmiyorum ama bizim ülkemizde gerçekten insanlar seviyor ve ben buna şaşırdım. Dedim herkes seviyorsa vardır bir şey, vardır bir güzellik dedim. Bu da içeriği, manga içeriği. Yani çizimler bu şekilde. Gayet güzel çizimler. Hoşuma gitti benim de. Fakat böyle pek büyük çizim sahneleri bulamadım. Yani az önce gösterdiğim sahnelerde gibi. Yani Banana Fish'in çizimi eski çizimleri andırıyor. Yani direkt klasik çizimleri andırıyor. O yüzden o konuda sevdim. Sonra burada Bank Çizim'in çıkardığı Ragnarok Valkürleri Tuhaf Öykü serisi var. Bu one shot seri değil anladığım kadarıyla. Bu zaman devam edecek. Bu arada burası boyalı. Yani boyalı değil mi? Kuşe kağıtlı buralar. Ve ondan sonra kağıtları normal kağıt oluyor ve gayet güzel bir sahneye denk geldim. Direkt göstereyim. Şöyle. Bunu.
Ondan sonra içini göstereyim. İçinde herhangi bir şey var mı? Yok. Aynı Ragnarok Valkürleri yazıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra Gantz 12 çıktı. Şimdi de 13 çıktı mı ne? 13'ü almadım. 12'yi aldım. Gantz da çok iyi bir seri olduğu için alıyorum. Çizimleri çok güzel bir seri olduğu için alıyorum ama işte yapacak bir şey yok. Umarım düzelirler diye umuyorum. Evet. Gelelim fasulyenin faydalarına. Bugünkü alışverişimize geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi paralel evren yazıyor. Gördüğünüz gibi nereden alışveriş yaptım belli. Evet. Evet. Shaman King 25, 26, 27'yi aldım. İçeriğini gösterecek olursam burada kapışma dönüyor. Shaman King izleyenler anladı yani neyin kapışması olduğunu. Ondan sonra zaten Shaman King biliyorsunuz ki İngilizcesi mürekkebi mükemmel. Hani bak şuradaki siyahlıktan sizlere göstereyim. Hani gerçekten yapıyorlar bu işi. 25, 26'nın 27'nin yan tarafı ise böyle. Sonra evet, burası biraz büyüdü. Sonra burada ise gerekli şeyler var. Gerekli şeylerden yaptığım alışveriş var. Ben bu seriyi bulduğuma çok sevindim. Bu seriyi toplamayı çok istiyordum ve gönlümden gelmişti toplamak için. Ve bulabildiğim için hemen aldım. 20th Century Boys aldım. Bu gerçekten anladınız yani. Kitap 20 dolar. Şu yazıları, burada bir yazısı var Century Boys. Sonra buralarda böyle bir hafif yazılar var. Bunu nasıl gösterebilirim? Şöyle ışığı hafif vurarak gösterebilirim. Heh, bak belli oluyor. Ya burada manganın adı ve mangakanın adı var. Arka tarafı ise bu şekilde. Yine zaten belli oluyordur ışıktan hafiften. İçeriği ise zaten anlayacaksınız kimin mangakası. Şöyle göstereyim içeriğini. Evet, yani bu çizimler size çok tanıdık geliyorsa bilin ki doğru tahmininiz. Monster'ın mangakasının mangası bu. Naoki Urasawa.
Umarım doğrudur ya. Çünkü çizimler aynı yani. Şimdi burada da bir var. Bu birinci cildi. Yani birinci cildini bulabildiğim için çok mutluyum. Bu ise üçüncü cildi. İkinci cildini bulamadım bir yerde. Ne paralel evrende ne de gerekli şeylerde ikinci cildini bulamadım. Direkt aldım ikisini. Bu seriye giriştim. Yani şöyle de yandan göstereyim. Renkler hafif değişiyor. Dur, ters oldu. Şöyle göstereyim. Sonra ise bugün bana arkadaşımın hediyesi olan All You Need Is Kill var. Zaten bu bende var ama parlak baskı. Peki ya bu parlak değil ne? Mat. Gördüğünüz gibi. Hani eski baskıya bakıyorum. Hani arkadaşlar bak. Şu siyahlığı görüyor musunuz? Bak. Bak. Bak bu siyahlığı görüyor musunuz? Bak bu eski akıl çelenler işte. Ben akıl çelen eleştiri videomda ben size bunlardan bahsettim. Yani o grilik yok. Hani anladınız mı? O grilik yok. Bak şu saçlara. Bak. Simsiyah. Her şey simsiyah ya. Hani bak buraya. Bak. Bak siyah. Dur. Bak gördün mü? Siyah. Gri değil. Yani bu olmadı. Bir de All You Need Is Kill'ın şurası ışıkta belli olur mu bilmiyorum. Umarım belli olur. Şurası şey böyle. Ben bunu yeni keşfettim. Burası çıkıntılı. Aynı Guns'taki gibi. Şu alttaki mangaların, yazarların, çizerlerin altları da çıkıntılı. Yani siz düşünün. Önceden bu işi ne kadar kaliteli yapıyorlardı ve şimdi ne halde yapıyorlar. Ben bu konuyu ele almıştım aslında. İşte olması gereken bu. Hani bunu yapabiliyorlardı bak. Daha 20 TL iken ya. 20 TL iken bu. Yani çok eski de değil bu olay. Yani 20 TL iken ne zaman biliyor musunuz? 2021 yaz ayı. Bu o kadardı 2021'de. 2021'de bunlar böyle basılıyordu. Bak arkadaki kan izlerinin bile çıkıntıları var. Hani bizim istediğimiz bu. Biz sadece bunu istiyoruz. Yani tekrardan böyle yapılsın istiyoruz. Biz kötü bir şey istemiyoruz sizden. Hani tekrardan hakkıyla yapılsın bu iş. Çok kaliteli yapıyorsunuz. Bakın şömizi yok, bir şey yok ama çıkıntılı basıyorsunuz. Yani olması gereken bu. Eğer hani şömiz yoksa kabartma yaparsın. Bunun olayı bu. Nasıl da 20. Century Boys'ta öyle kabartma çıkıntı varsa, şömizi yoksa bundan da işte yapabiliyormuşsunuz.
Yani bakın bu kaçıncı baskı biliyor musunuz? İlk baskı değil bu bak. Bakın buraya. Bekle göstereceğim. Bak. Kamera odaklansın. Üçüncü baskı yazıyor bak. Üçüncü baskı. Bir saniye. El Dünyayı Değiştirir kitabının bu kaçıncı baskısı biliyor musunuz? Bu ilk baskısı değil. Şömizli halinin. Bak. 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 Bu da üçüncü baskı. Yani siz düşünün hani anlatmaya gerek yok ya. Üçüncü baskıda böyle bir şey yapmışlardı. Hani insan şey düşünüyor ya bari ilk baskıya özel yapmışlardır falan diye düşünüyorlar ama değil. <sighs> Neyse. Bu güzel bir video oldu benim için. Gayet hoş bir video oldu. Umarım gününüz güzel geçer. Şimdi biraz karnım aç. <laughs> Bir şeyler atıştıracağım. Yani video editlerken atıştırırım bu arada, merak etmeyin. Ve hava çok sıcak gerçekten. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün çok güzel bir video oldu benim için bu. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Şaka şaka. <laughs> Eğer kanalımı sevdiysen, beni sevdiysen, videomu sevdiysen, videomu beğenmeyi lütfen unutma. Kanalıma abone de olabilirsen olabilirsin. Beni ondan sonra yeni video atınca haberdar olabilirsin. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.